Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Mart Salı. Merhaba. Ukrayna kaynaklarına göre Rus ordusu ülkedeki çok sayıda şehre yeniden saldırdı. Hava saldırılarının bildirildiği şehirler arasında başkent Kiev, Doğu Ukrayna'nın ikinci büyük şehri Harkov, Mariupol ve Odessa liman şehirleri ve ülkenin güneyindeki Mykolaiv yer aldı. Askeri yönetim Rus birlikleri tarafından haftalardır kuşatılan Mariupol kentinde altyapının yüzde seksenden fazlasının hasar gördüğünü veya yıkıldığını açıkladı. Birleşmiş Milletler'e göre ise insani durum son derece ciddi ve kritik ve potansiyel olarak yaşamı tehdit eden yiyecek, su ve ilaç kıtlığı yaşanıyor. Yapılan açıklamaların ve paylaşılan bilgilerin doğruluğunu kontrol etmek mümkün değil. Birleşmiş Milletler Örgütü yeraltı suları konusunda kaygılı. Birleşmiş Milletler Bilimsel Organizasyonu UNESCO, yeryüzündeki yeraltı suyu kaynaklarının daha iyi ve daha sürdürülebilir kullanımı için çağrıda bulundu. UNESCO'nun Birleşmiş Milletler adına hazırladığı bu yılki Dünya Su Raporu'nun sunumunda Bonn'daki Alman UNESCO Komisyonu, yeraltı suyunun insanlara tedarik edilmesindeki öneminin pek anlaşılmadığını ve suyun kötü yönetildiğini vurguladı. Dünya Su Raporu yeraltı sularında yıkıcı bilgi ve yasal boşluklar olduğunu gösteriyor diyen Alman UNESCO Komisyonu Yönetim Kurulu üyesi Burkhardt, hükümetlerden yeraltı suyunu korumalarını ve kullanımını daha iyi düzenlemelerini talep etti. Rapora göre dünya çapında hanelerin kullandığı suyun yarısından fazlası yeraltı sularından geliyor. Tarımda ise sulamanın yaklaşık dörtte biri yeraltı suyuna bağlı. Ancak kıtaya bağlı olarak çok farklı sorunlar ortaya çıktığı bildiriliyor. Burkhardt, dünyanın birçok bölgesinde yeraltı suyunun sonuçları göz önünde bulundurulmadan yerden aşırı derecede pompalandığını söyledi. Bazen stoklar kendini yenileyemez, bazen de zemin batar dedi. Rapora göre Asya yeraltı suyunun en yoğun kullanıldığı kıta.
Küresel miktarın yüzde altısı ile önemli ölçüde daha az yeraltı suyu çıkarılan Avrupa'da ise bunun öncelikle içme suyu üretimi için kullanıldığı belirtildi. Avrupa'da esas olarak aşırı nitrat kirliliği nedeniyle yeraltı suları tarım sanayisi tarafından kirletiliyor. Rapora göre birçok Afrika ülkesinde altyapı ve vasıflı işçi eksikliği nedeniyle devasa yeraltı suyu rezervleri neredeyse hiç kullanılmıyor. Ekilebilir arazinin yalnızca yüzde üçü uygun sulama sistemleriyle donatılmış ve bunların yalnızca yüzde beşinde yeraltı suyu kullanılıyor. Raporda özellikle Afrika'da yeraltı suyunun geliştirilmesi, sulanan alanları, tarımsal verimi ve ekili ürün çeşitliliğini artırarak ekonomik kalkınma için bir katalizatör olabileceğine dikkat çekildi. Yeraltı suyunun kalitesi genellikle iyi olması nedeniyle kırsal bölgelere su sağlamak için ucuz ve güvenilir olduğu kadar güvenli bir seçenek sunduğu belirtildi. Yeraltı suyunun gelecekte daha önemli hale gelmesi muhtemel görünüyor. Rapor, iklim değişikliği nedeniyle giderek yerüstü suyunun daha azalacağı uyarısı yaptı. Aynı zamanda nüfus ve ekonomik büyümenin yanı sıra değişen tüketim alışkanlıkları nedeniyle su tüketiminin önümüzdeki otuz yılda yaklaşık yüzde bir oranında artacağına dikkat çekti. UNESCO'ya göre su krizleri ancak yeraltı sularının yardımıyla çözülebilecek. İklim değişikliğine uyum sağlanması için yeraltı su sisteminin daha iyi kullanılması gerekiyor. Birleşmiş Milletler'in Dünya Su Raporu UNESCO tarafından yıllık olarak hazırlanıyor. Bu yılın raporu resmi olarak pazartesi günü Senegal'in başkenti Dakar'daki Dünya Su Forumu'nda sunulacak. Bilgilere göre dünya çapında şu anda iki milyar iki yüz milyon insanın güvenli içme suyuna erişimi yok. üç milyar altı yüz milyon kişinin güvenli sıhhi tesislere erişimi yok. beş yüz milyon kişinin de en bir basit tuvaleti bile yok. Yılda en az bir ay şiddetli su sıkıntısı yaşayan bölgelerde yaklaşık dört milyar insan yaşıyor. İnşaat Mühendisleri Odası Adana Şube Başkanı Hasan Aksungur, Dünya Su Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada eğer etkili adımlar atılmazsa iki bin otuz yılındaki nüfus tahminlerine göre ülkemiz su fakiri bir ülke olacaktır dedi. Aksungur, doğa ve emek sömürüsünün su ve gıdaya erişimi olumsuz etkilediğini vurguladı. Bu yılki Dünya Su Günü temasının yeraltı suyunu görünür yapmak olarak belirlendiğini söyleyen Aksungur, iklim değişikliği kötüleştikçe yeraltı suyu kaynakları giderek daha kritik hale gelecektir dedi.
Aksungur'a göre kirli suların neden olduğu hastalıklar nedeniyle her yıl dört yüz seksen beş bin insan ölüyor. Türkiye'nin de su sorunu yaşayan ülkelerin dışında olmadığını vurgulayan Aksungur, Türkiye'de son yirmi yılda kişi başına düşen su miktarı dört bin metreküpten bin üç yüz kırk altı metreküpe indi dedi. Bu da eğer etkili adımlar atılmazsa iki bin otuz yılındaki nüfus tahminlerine göre Türkiye'nin su fakiri bir ülke olacağı anlamına geliyor. Aksungur kişi başına düşen su miktarındaki düşüşün sebeplerini ise şöyle sıraladı. Küresel iklim değişiminin yanında yeşil alanların azalıp betonlaşmanın artışı, yeşil alanların madenlere açılması, vahşi sulama, su kaynaklarının bilinçsizce kullanımı ve kirletilmesi, temiz su kaynaklarımızın özel sektörün rant alanı haline dönüştürülmesi. Buna örnek olarak resmi gazetede yayımlanan yönetmelik değişikliğiyle zeytinliklerin madencilik faaliyeti için kullanılmasının önü açılması gösterildi. İklim krizi, savaşlar, pandemi, ekonomik kriz gibi hayatımızdan eksik olmayan olumsuzluklar su ve gıdaya erişimde sorunlar yaratmakta ve bu sorunların sonuçlarından da en çok yoksullar etkilenmektedir. Giderek artan gıdaya ve suya erişim güçlüğü göçlere neden olmaktadır. Orta Doğu'dan, Afrika'dan ülkemize ve Avrupa'ya yönelik artan ve artmaya devam edecek olan göçler bunun somut örnekleridir. Ülke çapında yedi günlük insidens yeniden arttı. R K I iki yüz yirmi iki bin seksen yeni korona hastası bildirdi. Çok sayıda hastane omikron dalgası nedeniyle büyük personel açığıyla savaşıyor. Birçok yerde yoğun bakım ünitelerindeki hizmetler kısıtlandı. Augsburger Allgemeine gazetesine demeç veren Yoğun Bakım Tıp Derneği D I V Başkanı Marx, testleri pozitif çıkan çok sayıda personel birçok hastane için ciddi sorun yaratıyor dedi. Halihazırda bin üç yüz yirmi yoğun bakım ünitesinden beş yüz on sekizinin kısıtlı personel sayısıyla çalışmak zorunda olduğunu söyleyen Marx, Kuzey Ren-Vestfalya'da karnaval nedeniyle salgının daha da yayılarak hastane çalışanlarını da etkilediğini söyledi. Aynı şekilde Alman Hastaneler Birliği'nin başkanı Gaas da benzer endişelere sahip. Gaas, Redaksiyon Netzwerk Deutschland'a yaptığı açıklamada Karantina ve izolasyon nedeniyle ülke çapında personel sıkıntısı çekiyoruz dedi. Güncel bir anketin hastanelerin yüzde yetmiş beşinin artık normal hizmet sunamadıklarını ve bunun temel nedeninin personel kaybı olduğunu gösterdiğini belirten Gass, yüksek vaka sayıları nedeniyle önümüzdeki haftalarda bir rahatlama beklenemeyeceğini ancak bu sürecin tek olumlu yanının yoğun bakımlarda doluluğun artmamış olduğunu söyledi. Kısa bir soluklanmanın ardından korona hastaların sayısı yeniden önemli ölçüde artışa geçti. Virüsten iki yüz altmış dört insan daha hayatını kaybetti. Ülke çapında yedi günlük insidens yeniden arttı. Robert Koch Enstitüsü yedi günlük yeni korona hastaları değerini bin yedi yüz otuz üç virgül dört olarak verdi. Alman sağlık daireleri bir gün içinde R K I'ye iki yüz yirmi iki bin seksen yeni korona hastası bildirdi. Bir hafta önce bu sayı yüz doksan sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz olarak kayıtlara geçmişti. Aynı süre içinde iki yüz altmış dört insan daha hayatını kaybetti. Böylece virüsten ölenlerin sayısı yüz yirmi yedi bin yüz doksan üçe yükseldi. Sırbistan Devlet Başkanı Vučić, NATO'nun bin dokuz yüz doksan dokuzda ülkeye düzenlediği bombardımanda ölen çocukları unutmadıklarını ve askeri ittifaka katılmalarının söz konusu olmadığını söyledi. Kosova'daki sivillere uygulanan katliamlara son verilmesi gerekçesiyle NATO'nun eski Yugoslavya'daki hedeflere düzenlediği hava saldırıları sonucu İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre dört yüz seksen dokuz ile beş yüz yirmi sekiz sivil hayatını kaybetmişti. Yaklaşık üç ay süren harekatın yol açtığı maddi zararın yüz milyar doları bulduğu tahmin ediliyor. Kosova iki bin sekizde batılı ülkelerin desteğiyle Sırbistan'dan tek taraflı olarak bağımsızlığını ilan etmişti. Almanya'da sendikanın güvenlik görevlilerinin saat ücretine en az bir euro zam talebiyle başlattığı grev nedeniyle yüzlerce uçuş iptal edildi. Verdi Sendikası Frankfurt, Berlin, Bremen, Hamburg, Hannover, Stuttgart, Düsseldorf ve Köln-Bonn havalimanlarında salı günü greve gidilmesi çağrısı yapmıştı. Hamburg'da yolcuların güvenlik kontrolleri yapılamadığı için tüm uçuşlar iptal edilirken Frankfurt Havalimanı'nın yetkilileri de uçuşlar gerçekleşmeyeceği için yolculara havalimanına gelmemeleri çağrısı yaptı.
Verdi, Almanya'daki yaklaşık yirmi beş bin güvenlik görevlisinin saat başına aldıkları ücretin en az bir euro artırılmasını talep ediyor. Sendika ayrıca ülkenin farklı yerlerindeki güvenlik görevlilerinin farklı saat ücretleriyle çalıştırılması yönündeki uygulamaya son verilmesini ve böylece ücret eşitliğinin sağlanmasını istiyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ama mutlaka meraklı kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.